on beş yıllık firari operasyonla yakalandı. Diyarbakır'da on beş yıldır tasarlayarak adam öldürme suçundan aranan ve yirmi beş yıl kesinleşmiş hapis cezası bulunan M M operasyonla yakalandı. Diyarbakır İl Jandarma Komutanlığı, Ergani İlçe Jandarma Komutanlığı ekiplerince nitelikli suçlardan aranan şahısların yakalanmasına yönelik operasyon başlattı. iki bin altı yılındaki tasarlayarak adam öldürme olayıyla ilgili hakkında yirmi beş yıl kesinleşmiş hapis cezası bulunan on beş yıllık firari M M yapılan operasyonla yakalandı. Diyarbakır İl Jandarma Komutanlığı tarafından yapılan açıklamada, Ergani İlçe Jandarma Komutanlığı, yapılan titiz çalışmalar sonucunda iki bin altı yılında Ergani ilçe merkezinde meydana gelen tasarlayarak adam öldürme olayının şüphelisi olan ve on beş yıldır firari olarak aranan M M hakkında yirmi beş yıl kesinleşmiş hapis cezası mevcut isimli şüpheli Ergani ilçesi Adnan Menderes mahallesinde bulunan ikamet adresinde icra edilen operasyon sonucunda yakalanarak çıkarıldığı adli makamlarca tutuklanmıştır. Halkımızın huzur ve güvenliğinin sağlanmasına yönelik yürütülen adli ve mülki görevlere artan bir azim ve kararlılıkla aralıksız olarak devam edilmektedir, denildi.